İnşallah gelişen, büyüyen Türkiye'nin altyapısında çok önemli yer alacaklar. Bu projede çalışan bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onların başarılar diliyorum. İnşallah daha başka projelerde de burada arkadaşlarımızı ziyaret edip onlara başarılar dileyeceğiz. Tabii bunlar ülkemize gurur veren büyük vizyon projeler. İnşallah daha güzel projelerde arkadaşlarımızla beraber her zaman olacağız. Her zaman onların arkasındayız. Tekrar onlara başarılar diliyorum.
Bakanlarımızın bugün katılımıyla İmece uydusunun son montajı tamamlanmış oldu. Bakanlarımız İmece uydusunun son montajını tamamladılar ve İmece uydusu bundan sonra uzay ortamında simüle edilecek şekilde test edilecek. İlk önce vakum ortamında ısıl koşullara dayanımı test edilecek. Daha sonra da uzay aracı üzerindeki titreşim dünya üzerinde test edilecek ve İmece uydusu bu şekilde ısıl yapısal yeterlilik modeli testleri Eylül 2020 tarihi itibariyle tamamlayacak. Bundan sonra İmece uydusunun uçuş modelinin montaj faaliyetlerine başlamış olacağız. Şu anda ısıl vakum odasının önündeyiz. İmece uydusu ısıl vakum odasında son montaj faaliyetleri Sayın Bakanlarımızın katılımıyla tamamlandı ve 9 günlük sürecek bir test faaliyetlerine hazır hale getirildi. Gördüğünüz arkadaki çember ısıl vakum odası. Uydunun içerisine sokulup uzay ortamında vakum ortamına alınarak sıcak ve soğuk döngüler yapılarak uzay şartlarına dayanımı, ısıl açıdan dayanımı test edilmiş olacak.
Uydu Test ve Entegrasyon Merkezi'ni ziyaret ediyoruz. Milli Savunma Bakanımız ve Ulaştırma Bakanımızla beraber Türkiye'nin uzay alanında tasarımını yapıp geliştirdiği yerli ve milli projelerimizin son geldiği durumu hem arkadaşlarımızdan briefing aldık hem de burada gözümüzle bizzat gözlemledik. İnşallah bu arkamızda gördüğünüz Milli Savunma Bakanlığımızın ihtiyaçları doğrultusunda yerli ve milli olarak TÜBİTAK Uzay'ın diğer paydaşlarımızla beraber geliştirdiği İmece uydusunun ısı yapısal testlerine başlayacağız. Son montajlara bakan arkadaşlarımızla beraber biz de eşlik ettik. Ufak bir katkımız oldu. Buradaki testler inşallah Eylül ayına kadar başarıyla neticelendirilirse bundan sonraki aşamada 2021 yılında uzaya fırlatılacak şekilde İmece gözlem uydumuzun son üretim aşamasına geçmiş olacağız ve uydumuzu inşallah başarıyla 2021 yılında uzaya fırlatmak istiyoruz.
Bunun yanında 6A uydumuz da bildiğiniz gibi yine yerli ve milli imkanlarla tasarımından üretimine kadar ülkemizin gerçekleştirdiği haberleşme uydumuz. Orada da Ulaştırma Bakanlığımız bizim paydaşımız ve aslında TürkSat'la müşterimiz. İnşallah o haberleşme uydusunu da 2022 yılında uzaya fırlatacak şekilde geldiğimiz aşamaları arkadaşlarımızdan dinledik. Biliyorsunuz uzay alanındaki çalışmalar çok önemli ve değerli. Uzay alanında kazandığınız kabiliyetleri sanayinin ve teknolojinin birçok alanına yayabiliyorsunuz. Bugün Türkiye'nin kendi uydusunu üretebiliyor olması, bu kabiliyetleri kazanmış olması gerçekten değerli. İnşallah bu uydularımızı uzayda da göreceğiz ve başarıyla bunları ülkemizin imkanları için kullanmış olacağız.
Yakinen takip ettiği gibi savunma sanayinde Türkiye, ülkemiz gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, direktifleri doğrultusunda, rehberliği doğrultusunda, teşvik ve destekleriyle çok önemli gelişmeler kaydetmekte. Bu konuda sizlerin emekleri gerçekten çok büyük. Gerek yazılım, gerek donanım bakımından çok önemli çalışmalar yapılmakta. Ve bu çerçevede silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaçları da büyük ölçüde yerli ve milli olarak karşılanmakta. Bu konuda bu yerlilik ve millilik oranının %70'lere varmış olması bizler için büyük bir gurur kaynağı, büyük bir övünç kaynağı. Diğer konulardaki çalışmalara paralel aynı zamanda bugün içinde bulunduğumuz ortamda gördüğünüz gibi uzay sanayinde de, uzayda da çok ciddi gelişmeler kaydeden sizleri ben en içten duygularla tebrik ediyorum, kutluyorum. Önümüzdeki günlerde bu çalışmaların meyvelerinin, ürünlerinin silahlı kuvvetlerimizin vazifesini yapmasına çok büyük kolaylık sağlayacağına, çok büyük katkılar sağlayacağını da buradan belirtmek istiyorum. Bu konudaki gelişmelerin önümüzdeki günlerde çok değişik alanlarda, çok değişik şekillerde, çok değişik boyutlarda devam edeceğini ve bu sayede ülkemizin, milletimizin güvenliği, savunması bakımından silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaçlarının da çok rahat bir şekilde kimseye muhtaç olmadan karşılanmasının gururunu ve rahatlığını yaşayacağız. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımı en içten duygularla kutluyorum.